Yoğun bakıma sevkimiz var. Hastamızı bırakacağız. Bu trafiği çekmek zorundayım. İleride dönüş vardı. Taşlar olmasa 30 saniye sonra buradayım.
Şu anda
Şu an en az 10 dakika ileri gitmek zorundayım.
Bu kavşak önce taşlarla kapatıldı, tepki gelince açıldı ama çözüm olmadı, yeniden kapatıldı. Tartışma bitmeyince devreye bilirkişi girdi.
En az günde 7 kilometre aşağıdan dönüp geliyoruz abi.
Avcılar ile Esenyurt arasında 4 tane taş var. 1, 2, 3, 4. Bu 4 taş 3 yıldır mesele olmuş durumda. Bir kaldırılıyor, bir buraya konuluyor. Bir kaldırılıyor, bir buraya tekrar konuluyor. Tamamen bir çıkmaza girmiş durumda buradaki taşların durumu.
Burası açık olduğu zaman herkes buradan kafadan giriyor.
Daha gidip aşağıdan dönüp geliyoruz. Her gün buradan tabeladan aşağı iniyoruz.
Burası Avcılar'la Esenyurt'u birbirine bağlayan kavşak. Büyükşehir Belediyesi'nin yolu taşlarla bölme sebebi yoğun trafiği engellemek. Tartışılansa bu yüzden sürücülerin yolunun uzaması. Özellikle de ambulans sürücülerinin. Kavşağın biraz ötesinde bir hastane var ve ambulanslar acile ulaşabilmek için bu kavşağı aşmak zorunda.
Şu anda trafikte bir ambulans var. Sirenlerini çalıyor. Eğer bu taşlar burada olmasaydı hemen soldan dönecekti. Dönemediği için birkaç kilometre ileriden dönüp hemen karşıdaki hastaneye ulaşmaya çalışacak. Yani sadece 30 saniye içinde varacağı hastaneye belki de 10 dakika içinde varacak. Çünkü ambulansın gittiği yönde ciddi anlamda trafik sıkışıklığı oluyor.
Direkt buradan dönüyordum hemen. Işıklardan direkt basıyordum. Ama şimdi ta ileri gideceğim. İleriden döneceğim. Tekrardan basmak zorunda kalıyorum.
Avcılar ve Esenyurt Kaymakamlığı ile birlikte kavşağın açılması için konu yargıya taşındı. Görevlendirilen heyet gerekli incelemeyi yaptı ama henüz karar çıkmadı.
Buranın açık olduğunu bir düşünelim. Araçlar nasıl yiyecek oraya gidecek. Şu araçlar buraya o tarafa gitmek zorunda kalmayacak. Buradan gidecekler açma.
100 metre ileri almış açılacak diyor. 100 metre ileri alacaksan yazık günah değil mi? Neden bir daha masraf yapıyorsun?